Knorr Çabuk Çorbaları Deniyoruz. Acı ekşi yeni çıkmıştı. Neden hepsini beraber denemeyelim dedim. Kıtırlı domates, mercimek, ezogelin ve acı ekşi çeşitlerini buldum. Kıtır domatesle başlıyorum. Görüntüsü bu şekilde. Suyunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Benimkinin kıvamı bu şekilde. İçinde güzel kıtırları var. Tadı gayet güzel. Ben çok beğendim. İsterseniz kaşarla tüketebilirsiniz. Mercimekli'nin görüntüsü bu şekilde. Bunda da yine ekmek kırıntıları var. Bunu da beğendim. Fazla baharatlı değil. Lokanta usulü diyebilirim aslında. Bu da güzel. Ezogelin mercimeğe göre biraz daha baharatlı ve içinde pirinç parçaları var şöyle. Bunu çok beğenmedim, benlik değil. Fazla baharatlı değil. En çok merak ettiğim acı ekşiye geldi sıra. Görüntüsü bu şekilde. Bence gösterdiği gibi ama mısırlar birazcık eksik. Daha çok kırmızı biber ve şehriye var. Biraz şehriyelerin şişmesini de ekledim. Tadı güzel. Acı ekşi dediği gibi acı ve ekşi bir arada alabiliyorsunuz.